Herkese selam. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız. onR Gizli Garage'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birçok videosunu çektiğim, yani daha farklı uygulamalar yaptığım yine aynı Golf 7 araçla birlikteyim. Aracımıza bu sefer orijinal logo kamera montajı yapıldı. Aracımızın içerisinden sizlere çalışır halini göstermeden önce her zaman olduğu gibi ufak bir hatırlatmam ve ricam olacak. Sizlerden ricam YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize sonsuz teşekkürler. Evet, aracımızın içerisine geçelim ve aracımıza yaptığımız uygulamayı aracın içerisinden tekrardan sizlere gösterelim. Aracımızın içerisine geldiğimizde birçoğunuz eğer kanalımızı takip ediyorsa bu aracımızı dolduruyoruz. Şu anda hayalet kadran montajı yapıldı. Görmüş olduğunuz üzere navigasyon aktarımını yapmış bulunmaktayız. 8 inç tablet ekran montajı yapıldı. Dahili navigasyona sahip ünitemiz montajlandı. Bu dahili navigasyona sahip ünitemiz sayesinde hayaletimizde navigasyonumuzu aktif şekilde kullanabilir hale geldik. Bu özellik sonrasında CarPlay, Android Auto, MirrorLink ve sesli komut özellikleri geldi. Bunların uzun çalışır halinin yapılmış hallerinin videolarını şu kısımlara kart olarak bırakıyor olacağım. Oralardan izleyebilirsiniz veya kanalımdaki videolar bölümünden bu araca yapılan diğer uygulamaları bölüm bölüm izleyebilirsiniz. Şimdi lafı çok fazla uzatmadan bu aracı bugün yaptığımız işlemi gösterelim sizlere. Geri görüş kameramız orijinal logodan çıkan şekilde aracımıza uygulanmıştır. Görmüş olduğunuz üzere 4 farklı modumuz bulunmakta. Hemen sizlere onları gösterelim. Renk ayarlarımızı da buradan yapabiliyoruz. Aracımızı eğer çalıştırırsak geri vitesimizi aldığımızda direksiyon hareketlerine göre çizgilerimizin yönergelerinin değiştiğini de buradan görebiliyor olacaksınız. Harici olarak park sensörlerimiz görmüş olduğunuz üzere ekranımıza yansımaktadır. Aracın dışarısından da sizlere çalışır halini göstermek istiyorum logo kameramızın. Aracımızın arkasına geldiğimizde görmüş olduğunuz üzere logomuz bagaj açma butonumuzun içerisinden geri vitesinize taktığınızda çıkmaktadır. Normal P'ye veya D'ye aldığınızda belli bir süre sonra kendini otomatikman kapatmaktadır. Bilginiz olsun. Bu sayede kameramızın kirlenme oranını da azaltmış oluyoruz. Ne zaman geri vitese taktığınızda parlak berrak bir görüntü alıyorsunuz. Bilginiz olsun. Bu işlem esnasında herhangi bir şekilde kesme, delme, biçme yapılmamıştır. Orijinal montaj yerlerinden kablo tesisatı çekilip aktif hale getirilmiştir. Aracımıza yapmış olduğumuz bütün uygulamaları görmüş olduğunuz gibi sizlere kısa kısa anlattım. Uzun hallerinde az önce belirttiğim gibi YouTube kanalımızdan videolar sekmesinde bu aracın plakasına göre bakabilirsiniz. Hem hayaletin hem MIB2 yani 8 inç tablet ekranının uygulanmış halinin ve çalışır hallerinin uzun videoları oralarda bulunmakta. Bu aracımıza da şu anda kamera montajını yaptık. Kameramız biraz gecikmişti. Montajını tamamladık ve araç sahibimize teslim ettik. İşlemlerimiz bu şekilde. Sizler de bu ve benzeri işlemleri araçlarınıza yaptırıp araçlarınıza değer kazandırmak isterseniz İşletmemiz Balıkesir merkezde. İletişim numaramız 0532 456 54 30'dur. Bu videonun açıklama kısımlarına iletişim hatlarımızı bırakıyor olacağız. YouTube, Instagram, Facebook, WhatsApp iletişim hattı gibi hatlarımızı linkler şeklinde bırakıyor olacağım. O linklere tıklayarak kolayca benimle iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz için, vakit ayırdığınız için hepinize sonsuz teşekkürler. Herkese iyi günler diliyorum.